Merhabalar hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir iğne oyası modeli hazırladım. Çimen kısmını ben birazcık daha önceden hazırladım. Bu şekilde. Devamını ve üzerine çiçeklerini hep birlikte yapacağız. İplerimin renk numaralarını göstereyim. Çizmeli 544 numara, Kaplan 605 numara, yeşil rengim altın başak 3 numara. Hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet hanımlar, ben burada iki tane zürafa çektim. Şimdi buranın üzerine hemen küçük bir tane kaya yapacağım. İkinci zürafanın üzerine tekrar geri döndüm ve bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın tepesine tekrar geri dönüyorum ve düğümümü attım. Hemen sıradaki zürafaya tülbentimin kenarına bir tane düğüm atarak geçiş yaptım. 5 tane yeterli bence. 2 tane çiçeğimin arasında. Şimdi burada 5 tane zürafa yapacağım. 1 2 3 4 ve 5. 5 tane zürafa yaptıktan sonra bir tane zürafayı boş bırakıyorum. Diğerine bir köprü oluşturuyorum. Yani büyük bir zürafa yapmış oldum. Tekrar bu zürafanın üzerine geri dönüyorum. Bu şekilde iki kat oldu burası. Yuvaya girerek hemen bir tane küçük bir pırpır yapıyorum öncelikle. Pırpırın tepesine bir tane düğüm atarak çıktım. Buraya tekrar bir tane küçük pırpır yapıyorum. 4 düğümlü bir yaprak yapacağım. Tekrar aşağı bir düğüm attım. İkinci pırpırımı yapıyorum. Tekrar dibindeki yuvaya düğüm attım ve üçüncü düğümümü yaptım ve üçüncü pırpırımı yapıyorum. 4 düğümlü, yani 4 pırpırlı bir yaprak oluyor.
Yukarı çıkarken ipimi bol bırakmıyorum. Tam böyle tutuyorum ve düğümümü ona göre atıyorum. Aşağı inerken azıcık bol bırakıyorum. Dördüncü düğümümü de yaptım. Dördüncü pırpırımı da tamamladım. Tekrar dibindeki yuvaya son zürafamı yapıyorum. Evet, yaprağım tamamlandı. Şimdi buraya bir tane pırpır yapıyorum. Böyle çok küçük değil, birazcık uzun. Bu şekilde pırpırımın tepesine tekrar geri dönüş yapıyorum. Düğümümü yaptım. Tekrar pırpırın tepesine girerek küçük bir tane pırpır. Buraya çiçeği yapacağım. Tekrar aşağı inerek birinci yuvamızı oluşturduk. Yanına bir tane daha yapacağım. Bu birazcık daha kısa diğerine göre. Evet, pırpır yaptım ve pırpırın üzerine tekrar bir tane düğümüm attım. Buraya yine küçük bir tane pırpır, yani çiçeğimizin yuvası. Evet, iki tane oldu. Gördüğünüz gibi bir iki tane çiçek yapacağım dalım oluştu. Tülbentimin kenarına zürafa yaparak geçiş yapıyorum. Buraya yine 5 tane zürafa yapıyorum. 3, 4 ve 5. 2 tane daha yapacağım. O da kaya yapacağım zürafalar. 1, 2. Toplamda 7 tane yapmış oldum. Şimdi ikincinin üzerine geri ip atarak dönüş yaptım. Bir tane zürafa. Zürafanın tepesine tekrar düğümümü atarak yukarı çıktım ve sıradaki zürafaya batarak tülbentimin kenarına tekrar düğümü attım. Bu şekilde buraya da 5 tane küçük küçük kaya yapacağım. Bir tane yaptım. Bu kadar yeterli şu anda. Hemen çiçeklerine geçelim. Burada ben renkli ipimi hemen alıyorum.
Bu şekilde pırpıra bir tane düğüm attım hemen. Uzun olan pırpıra. Buraya öncelikle bir tane pırpır yapıyorum. Çok büyük değil. Pırpırın tepesine tekrar geri döndüm ve düğümümü atıyorum. Tekrar dibindeki yuvaya düğümü atarak bir tane sinek kanadı oluşturdum. Bir tane pırpırımı yapıyorum. Pırpırımın tepesine düğümümü atarak tekrar yukarı çıktım ve ikinci sinek kanadımı oluşturdum. Evet, 2 oldu. Pırpırın tepesine düğümümü attım ve üçüncü sinek kanadımı da oluşturdum. Bir tane daha yapıyorum. Birazcık düzelteyim şöyle. Evet, 4 tane sinek kanadı yaptım. Şimdi burada bu rengimi kesiyorum. Başlangıçtaki ipimi de keseyim. Hemen diğer rengimi alıyorum. Burada bir tane daha yuvamız vardı. Oraya ipimi sabitliyorum. Yuvaya girerek öncelikle bir tane pırpırımı oluşturuyorum. Evet, çok uzun oldu. Buraya da 4 tane pırpır yapacağım. 1, 2, Pırpır yaptım. Ucuna düğümümü atıyorum ve üçüncü sinek kanadımız da oluştu. Bir tane daha yapacağım. Birazcık kaydırayım. Evet, bu şekilde. İpimi kesiyorum. Diğer uç kısmını da alttan yürütmüştüm. Onu tam dibinden rahatlıkla kesebilirim. Evet. Çiçeğim bu şekilde. Gerçekten çok güzel, çok tatlı bir model oldu. Şimdi ben diğer çiçeğimi de kamera arkasında tamamlayayım. Son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, ben diğer çiçeğimi de tamamladım. Gördüğünüz gibi modelimin son hali bu şekilde oluyor. Gerçekten çok güzel ve zarif bir model oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.